Hasan Bey yıllardır beklediği büyük yolculuğa oğluyla birlikte çıktı. Hac farizasını yerine getirmek ömrü boyunca hayalini kurduğu manevi bir yolculuktu. Uçağın motor sesi kulaklarında çınlarken gözleri ufka dalıyor, kalbi ise tarifsiz bir heyecanla doluydu. "Baba, heyecanlı mısın?" diye sordu oğlu. Hasan gözlerini oğlundan ayırmadan hafifçe gülümsedi. "Evladım, Rabbim nasip etti ya, daha ne isterim? Bu yolculuk benim ömrümün en büyük hayaliydi," dedi. Medine'ye vardıklarında ilk olarak Mescid-i Nebevi'ye yöneldiler. Yeşil kubbenin altında Peygamber Efendimizin huzurunda bir başka dünyaya geçmiş gibiydi Hasan. Kalabalık arasında gözyaşlarını tutamadı. Her adımıyla manevi bir yük hissediyor, sanki bin dört yüz yıl öncesinin kokusunu burnuna getiriyordu. Sakalı şerifin yanındaki birkaç telin uzayışı, hurma lifinden yatak üzerinde geçen yılların hatırası hepsi Hasan'ın ruhunda birer sarsıntı oluşturuyordu. Burası öyle bir yerdi ki, üzerinde manevi bir baskı hissediyorsunuz, dedi kendi kendine. Semur ağacının kendi kendine yanması, Resulullah'a duyulan aşkın ve muhabbetin işareti gibiydi. O an Hasan, sanki Peygamber Efendimizin kokusunu alıyor, varlığını doğrudan hissediyordu. İşte yaşanmış olan gerçek hikayenin başlangıç noktası. Öğle namazını kıldıktan sonra Hasan oğluna döndü. Biraz bir şeyler yemek için dışarı çıkabilir miyiz? Oğlunun gözlerinde de aynı heyecan vardı. Kabe'den çıktılar ve yakınlardaki bir alışveriş merkezine girdiler. Orada Hasan'ın gözüne lüks bir seccade takıldı. Oldukça pahalıydı. altı yedi bin riyal civarındaydı. Birkaç kez mağazanın önünden geçti ama bütçesi yetmiyordu. Oğlu ona yaklaştı. "Baba, gel bunu sana alalım. Üzülme, senin için değerli olduğunu biliyorum," dedi. Hasan içten içe seccadeyi almanın asıl amacını düşündü. Arafat'ta vakfe duasından sonra kılacağı namazı, hayatının geri kalanını bu seccade üzerinde geçirmek istiyordu. Oğlunun telkini ile tekrar mağazaya girdiler ve seccadeyi satın aldılar. Baba o kadar mutlu olmuştu ki, sadece bu seccade üzerinde yıllarca kılacağı namazların manevi atmosferinin heyecanı vardı hep aklında.
"Baba, bana da güzel bir Arap elbisesi alır mısın? Koton olsun," dedi oğlu. "Almaz mıyım oğlum?" Hasan gülümseyerek yanıt verdi. Birlikte alışverişlerini tamamladılar ve ikindi ezanı okununca tekrar Kabe'ye yöneldiler. Kalabalık azalmıştı. Hasan ve oğlu eski seccadelerini serdiler ve oturdular. O sırada oğlunun yanına yaşlı bir adam yaklaştı. Kirpikleri uzun, gözleri anlatılamayacak kadar farklı bir renge sahipti. Sürekli Kabe'ye bakıyor ve öyle bir dua ediyordu ki Hasan ve oğlu onu izlerken titredi. Oğlu seccadesini yan çevirdi, böylece yaşlı adam da ondan faydalanabilecekti. Ayağa kalktı ve öyle bir dua etti ki sanki iliklerimize işliyordu diyor Hasan. Ardından oğlunun vücudunu baştan aşağı sıvazladı ve oturdu. Hasan bu manevi dokunuşu hala içten içe hissediyordu. Bekleme süresinde Hasan satın aldığı seccadeyi yaşlı adama uzattı. Hediye hediye dedi. Adam konuşmadan seccadeyi aldı, okşadı, tekrar okşadı ve heybesine koydu. Ardından Kabe'ye yöneldi ve dua etmeye devam etti. Hasan onun manevi halini içinde hissediyor, sanki bir çekim merkezi yaratıyormuş gibi ruhuna işliyordu. En sevdiği pahalı seccadeyi ona vermişti ama içinde zerre kadar bir üzüntü yoktu. Namazlarını kıldılar, yaşlı adam namazdan sonra ayağa kalktı. Arkasında yırtılmış bir elbise vardı. Hasan ve oğlu hemen ona Arap elbisesini verdiler. Adam elbiseyi aldı ve oğlunu baştan aşağı sıvazladı, sonra bir anda yok oldu. Hasan oğluna dönüp, "Gördün mü? Bu sıradan bir olay değil. Buradaki her şeyin bir anlamı var," dedi. Oğlu gözlerini açtı ama babasının hissettiği manevi ağırlığı tam olarak anlayamadı. Birkaç saat sonra Riyad'da arkadaşları aradı ve yemeğe davet ettiler. Mekke'de bir restorana gittiler. İçeri girdiklerinde yoğun bir parfüm kokusu vardı. Hasan restoranda farklı giyinmiş bir Arap gördü. Önemli bir kişiydi. Kıyafeti ve duruşu bunu belli ediyordu. Saatlerce sohbet ettiler. Hasan Arapça bilmediği için mimiklerle iletişim kurdu. Vedalaşırken Arap adam telefon numarasını istedi ve "Sana bir hediye vermek istiyorum" dedi. Hasan durumu tam olarak anlayamadı ama o gece bunun önemli olduğunu hissediyordu. Medine'ye hareket edecekleri gece yarısı saat bir civarında telefon çaldı. Hasan Arapça bilmediği için Diyanet görevlilerinden yardım istedi, durumu anlattı. Telefondaki adam onun lobide beklemesini söyledi. Sanırım iki saat filan beklediğini söylüyor. Saatler geçti, siyah bir jip yanaştı. Önünde ve arkasında askerler. Koridoru açtılar, Hasan'a doğru yürüdüler. Meğer o Arap adam restoranda yemek yediği kişiymiş. Bir paket getirdiler. İçinde Kabe'nin dört köşesinde yazılı olan İhlas suresi vardı.
Koruma tercüme etti. Bu size veriliyor. Torunlarınıza miras kalacak. Hasan şaşkındı. Titreyen ellerle paketi aldı ve oğlunu uyandırdı. Birlikte fotoğraf çekerek hediyeyi belgelediler. Hasan'ın kalbi derin bir huzur ve hayretle dolmuştu. Riyad'daki arkadaşlarına durumu anlattığında onlar şaşkındı. Biz yıllardır buradayız, böyle bir hediye görmedik. Hikmeti nerede? Hasan derin bir nefes aldı. Hiç tanımadığım birine en sevdiğim şeyi verdim. Allah da bana kendi evinden en güzel hediyesini verdi. İşte hikmet burada dedi. O günden sonra Hasan'ın evine mukaddes emanetler, teberrükler yağmur gibi gelmeye başladı. Ama en değerli an, Kabe'de karşılaştığı yaşlı adamın duası ve manevi dokunuşu. Onun kim olduğunu bilmese de hayatına bambaşka bir çekim merkezi kurdurmuştu. Hasan artık eskisi gibi sıradan bir esnaf değildi. Kalbi temiz, sabrı güçlü, merhameti artmıştı. Gençler ona hayranlıkla bakıyor, ona yaklaşan herkes manevi bir huzur hissediyordu. Hasan, mukaddes emaneti evinde saklarken herkese sessiz bir ders veriyordu. Hasan Efendi, mukaddes emanetleri evinde saklayan adamdı. Zaman zaman bunu ziyaretçilere açıyor, onların da istifade etmesini ve o manevi iklimi solumalarına olanak sağlıyordu. Hikaye, yaşanmış bir olay. O an Kabe'nin huzurunda Hasan ve oğlu sadece bir ibadet değil, aynı zamanda hayat boyu sürecek bir ders almışlardı. Hediye ettikleri seccade ve elbise artık onlar için birer sembol haline gelmişti. Vermek, almak kadar değerli. Samimiyet en büyük hazineydi. Ve oradan ayrılırken Hasan ve oğlu kalplerinde bu nasihati taşımaya devam ettiler. Hayatlarının geri kalanında gördükleri mucizevi olayları hatırlayacak, her verdiği hediyede, her ettiği duada Peygamber Efendimizin ve o yaşlı adamın manevi dokunuşunu hissedeceklerdi. Ve işte o andan itibaren Hasan Bey ve oğlu öğrendikleri dersle yaşamlarını şekillendirdiler. Çünkü insanlara yapılan en küçük iyilik bile kalplere ölümsüz bir iz bırakır. Verdikçe çoğalan iyilik hem dünyayı hem ruhumuzu aydınlatır.